Evet, kedi köpek gibi didişmek lafı tarih oldu. Müthiş bir dostluk kuruldu bahçemizde. Kuki ile Pisi neredeyse bütün günlerini böyle oyun oynayarak geçiriyorlar. <laughs> Şu hale bakar mısınız? Yumak oluyorlar, yumak. Pisi'nin en sevdiği şey Cookie'nin kuyruğunu yakalamak. Kuki de arkasını dönüp ona kuyruğunu uzatıyor. Olacak iş değil. Yani bugüne kadar kedilerle hiç anlaşamayan Cookie'nin bir kediyle oynayabileceği aklımın ucundan geçmezdi. Müthişler. <laughs> Kuki 8 yaşından sonra küçücük bir oyuncu çocuk oldu. Onun hayatına renk geldi. İyi ki Pisi'yle dost oldular. Şunların haline bakar mısınız? Müthişler, müthişler. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şu hale bakın. Hepimize ders. Dostluğun ırkı, cinsi, rengi, inancı olmaz. Dostluk dostluktur.